Şekilde ışık tutman yeterli. <clears throat> Maçların canı da gitmiyor anasını satayım. Canın gitmiyor değil mi?
Yok abi.
Taret olmasın da.
Pek. Belliydi zaten ya. Ne yapacağız?
Hmm.
Şuradan mı girsen abi? Bence malzeme tam altında da şuradan gir abi bence ya.
Nerede?
Şuradan abi.
Bu zaten altımızda malzeme de. Uygun açıyı arıyorum şu an. Anasını sattıklarım. Şuraya vuracağım ya.
Aynen abi.
Işık tutsana benim tarafımdan. Geri dur geri. Demeç yemedin değil mi?
Hı.
Sanki biri demeç yedi gibi geldi.
Çit ettim mi? Aha. Hiçbir şey. Nereden bir tane var? Yanında mı acaba abi ya? Bak burada da olabilir. Şuraya.
Işık tut bakayım.
Şuraya abi. Hayda.
En altta olabilir itemler ha.
Sen direkt buraya vur abi bak yere. Zemine.
Olabilir itemler ha.
Sen direkt buraya vur abi bak yere. Zemine.
Bir şey diyeceğim, o ifilin olabilir mi?
Bilmiyorum. Ben bir dalacağım.
Bir saniye, adam ses duydum. Tamam.
İki roket kaldı ya, bu burayı açmaz.
Yapacak bir şey yok abi.
Go with me now. Walk with me now. I'm gonna take you down. Walk with me now.
Abi.
Ne var?
Aha aşağı gidiliyor.
Ayda o. Aynen burada set var da buraları açalım. Ben atayım mı roket?
Dur dur.
Kıralım mı şuradan?
Bir, bir saniye.
Aa bunlar oyuna girmesin ama. Buraya roket atacağım. Burayı açayım bence.
Burada bir şey yoktur ki. Ters bu abi, kır kır.
La oğlum Demir manyak mısın?
Kırılmaz.
<laughs>
Ay yok, kırılıyor.
Bak orada malzeme var diye düşünüyorum hacı.
Ne ola- olabilir ki ya?
Aha burada da dolap var. Bunların üstleri hep.
Hani? Dolaplar nerede?
Bak ne yapayım biliyor musun?
Dolaplar nerede?
Ben buraya roket vuracağım şimdi.
Dur çık bir abi.
<laughs> O ne oğlum, bana K-Bind bilmem ne yazdırdın, taramaya başladı lan.
<laughs> Makro çık. <laughs> Ne, şu chest'i gördün mü?
Çık oraya roket atayım.
Dur dur. Chest'i gördün mü abi?
Gördüm ya. Dandirik set.
Olsun.
Bak bak şuraya çakacağım roketi.
Bak nereye at? Şuraya at.
Heh aynen.
Şuraya at. Hem evet.
Aşağı yukarı hepsini atacağım. Gel bakayım.
Bir şey diyeyim mi? Şurada da şey var ya, haberin olsa.
İnşallah oranın da canı gider. Oranın duvarını kırma ihtimalimiz var ama.
Var abi, ters duvar zaten, evet.
Işık tutacaktın, gelsene.
At.
Bir ışık tut da girek. Heh tamam. Bakayım kapının da gitti.
Dur bakayım.
Oo.
Oh mis. Burun da gitti. Oh tamam.
İyi gel gel. Bir daha. Yan açıldı.
Tamam.
Oraya bir bakalım bir. Fırınlar.
Adam uyuyor. Tamam. Oha! Adam da gördün mü silahı? Bol, tamam, güzel.
Oha L R bolt var. Oo sülfür var.
Alayım.
Kömür. Hemen bas baruta. Hemen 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 hemen.
<laughs> Sen de abi eşyalar.
Kömürleri sal bana.
Tamam.
Şuradan bakayım biraz daha kömür. Uf, kömüre ihtiyacımız vardı zaten.
Çağırayım bizimkileri. Bizimkileri çağırayım mı?
Bizimki kim ya? Kimse kalmadı ki, admin hepsini banladı.
Aa doğru.
<laughs>
Dur ben vuracağım şu sesi. Ama şu an öldüreyim ya. Set o- önemli zaten. Geri zekalı. Ama şu set çok önemli. Dandik set olsa da abi. Direkt böyle hazırda böyle direkt hop diye giyeriz. Neyse.
Neyse bu baruta bassın, roket de basarız.
Bu altta bir şeyler var.
Açtıkça alacağız, basacağız.
Dur abi, ters
Sen şuradaki sülfürleri al, erimişleri falan. Topla onları.
alacağım abi.
Şimdi buranın alemi ne?
Üzerim dolu şimdi abi. Üstüm dolu şu an. Ee, bir iki roket daha alsam açılır hepsi.
Hmm.
Şu erimişleri ben alayım bir.
Benim üstüm full abi. Kazmalar var.
Bende var yerde. Heh.
Gel abi yukarı çık.
Şuraya vurayım. Aa, bunun az gitmiş ama canı. Şu yandan canı gitse.
Hmm, ben de fark ettim.
Ha, yandan da gitmiş, iyi. Kırarız olmaz.
Yanlış. Kırarız abi hadi. Ters duvar zaten, dur bir saniye. Ters duvar kırarız her türlü.
Aynen. Bir ışık tut oraya yine. Aşağıda açılacak.
Açılıyor zaten.
Nice.
Kapı da açılacak.
Taret çıkmasın da.
Dur abi o yüzden ben kaçayım şuraya da.
Aynen, gel ışığı tut. Kaçma ihtimalimiz olabilir.
Aha chest. Adam uyuyor.
Kim uyuyor?
Ha, bir şey yok. Adı ne? Aa Güneyler.
Güney. Güney kim?
Ha siktir.
Al silahını.
Bizimkiler. Adamlar değil mi ya arkadaş? Fildeymiş bu.
<laughs> Neyse, senin elinden öldü.
Hadi abi sen niye öldürmedin ya?
<laughs>
Ama adamlar ne?
Oha, chestler burada. Buldum. Oh yeah.
Anne. Oha.
Oo, bir kasa demir var lan. Oo, kömüre bak.
<laughs>
Kömür.
Şunu alabilsem.
Abi kömüre bu kadar sevinmezdim ben ya. Vallahi kömüre ben bu kadar sevinmezdim hayatımda.
Şu aşağı. Şunları göremiyorum ki aşağıdakilerini ya. Kırmamız lazım.
Kıracağız, dur kömürleri alayım ben, kır orayı.
Dur. Ham güneyler de G G oldu. İtemleri var yere atalım, almasak da bırakacağız ya.
Aynen.
Ama bunlar ne ara gelişti abi? Evleri nasıl biliyor musun? Hani şey ev vardı ya. Bizim yanımızda bir tane büyük bir küçük bir ev var. Böyle açığı var işte. O onların eviydi abi daha. Dün değil diğer gün. Hatta dün dün. Dün sabah patlattık. Bugün oldu.
Dur şuraya bir yapı kurayım, çık bir.
Dur abi çık.
Gel. La bura şeymiş lan, acayip bir şey.
Adam var. Adam var çünkü. Üzerine al da abi. Setini al bak, şu önemli.
La odunum yokmuş.
Abi bilgisayar şey oldu.
Kömür lazım ya, evde deli gibi sülfür var, onlara lazım olacak. Burada chestmesi yok mu, koyak içine?
Biri gelecek haberin olsun da. Dur adam üzerine koyayım şuraya.
Yo, şu setleri, eldivenleri atayım oraya koyalım.
Dur ben koydum. Koydum abi.
Nereye koydun?
Şu bir alt chest'e.
He, olur. Buralar kırılması, yarılması lazım.
Şunu al abi şu şeyleri. Kömür al abi, ona kıracağım orayı çünkü. Alt chest'e bakmak için. Çık abi oradan şimdi. Tam çık abi. Işık tut abi sadece yeter.
Gel kır.
Işık tuttu abi.
Kıra kıra gidiyoruz işte ya.
Ya bilgisayar gitti ya ekranın ya. Monitörde sıkıntı var bir saniye. Heh.
Abi anlamadığım şey şu. Adamlar şeydi. Dün hiç daha silahları bile yoktu güneylerin işte. Bunları klanlara mı aldılar ya yoksa? Çünkü adamlar olabilir.
İfidiler mi aldı diyorsun?
Çünkü adamlar nasıl bir dün var ya yanımızdaki ev abi küçük böyle.
E, Rutes İfidilerden de.
Hep filan zaten. Adam
Bak bakayım.
kömür gene. Gene metal. Gene kömür gel.
Dur o zaman.
Çık, aa, sıkıştık abi. Sen niye indin ki buraya?
Hı?
Sen niye buraya indin? Sıkıştık.
Çıkarım ben ya. İlk ben çıkayım sonra sen gel.
Aynen.
Adamın şırıngası ya.
Ya keşke biraz daha bassaydık. Kaç roket olacak? Aa, şu, şu an bir altında daha bir... Şunu kazalım mı? Şuraya. Şurayı. Terste ki buraya. Abi adama ne oldu nasıldı biliyor musun? Hani küçücük bir şeydi. Adamın daha setleri yoktu.
Şu
Adamını patlattık. Şey sülfür çıktı sadece beş altı K.
şurayı kıralım, gel gel.
Tamam. beş altı K sülfür çıktı adamlardan. Dur abi. Sen kır, sen, sen kırabiliyorsun.
Ve incoming.
Bakıyorum bekle. Oo kompontlara gel. Güzel. Sen roket bastın. Mermiler abi efsane. Ben eve götüreyim mi abi mermileri?
Bayağı mermi çıktı ya. Dur yükleneceğiz onları. Devam edeceğiz. Dur bunun üstü de var aynı şekilde. Gel orayı da kıralım. Orada da büyük ihtimal malzeme var. Alt
Adamlar Oğuzhan bir yazıyor oğlum diye. Kaç roket var şimdi? Ben götüreyim abi.
alt kat. Aa, alt kat da var. Bunun altı da var. Orayı roket atacağız. Gel oraya vuralım abi.
Abi üstüm full mermi dolu.
Roket basıyorum ben. Roket basıyor oraya.
Yanıcı mermi. Oh yeah.
Uf, patlayıcı elli iki yetmiş tane oldu.
Tamam ben bırakıp getiriyorum abi bunları.
Şey getir. Evdeki sülfürleri de getirsene, erimişleri.
Tamam sen şey yap da. Yol yap bana.
Getir.
Sana çıkmaya yol yap.
Al, yukarıda yapamazsın. Al sana verdim bunları.
Üstüm dolu üstüm dolu. Full dolu abi yap işte hemen.
Gel seni yolcu edeyim o zaman.
<laughs> Abi var ya şu an.
<laughs> Gel.
Olmadı abi biz, iki- biz ikimiz de devam ederiz eğer server tutarsa.
Gel buraya. Geç. Tamam.
Şunlara yol e, nasıl yapacağım ben buradan? İnşallah ölmem. Ölür müyüm düşsem?
Sürtünerek in. Sırtını ver duvara, yapış. Space'e bas bas in.
Ay öyle yap.
<laughs> Bayağı silah bilmem ne. Adam silahlara ulaşamayacak zaten online olsa da. Oğlum deli gibi malzeme var lan. Oy, titredim titredim abi.
Titrettin Necmettin.
<laughs> Ben kırmaya devam ediyorum, sen de gel hemen.
Tamam abi.
Da.
Bizim ev neredeydi ya?
Ne taraftaydı bizim ev?
Sahilden çıkınca dümdüz devam et o geldiğimiz yere doğru.
Ha tamam.
Ben kırıyorum burayı da. Haydi bakalım. Haydi gel haydi.
Dur abi zaten yeni şu an gördüm evi.
Haydi le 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 yar.
Şu an o kadar item çıktı. Yani şu an karşıladık ya, yani. Her türlü değil mi abi? Sen mi atıyorsun şeyleri?
Aynen. Ha, ben attım. Kaç canı kaldı? yüz otuz dokuz. Tarasam mı ne yapsam?
Yanıcıyla tara. Tara.
Yanıcı götürüyor mu ki normal duvarın canı, şeyin canı, kapının?
Ha götür.
Götürmez oğlum.
Ha götürmez.
Götürmez oğlum.
Patlayıcı.
Patlayıcı olabilir aslında. Bakayım kaç patlayıcı madde yap. altı tane yapabiliyorum.
Dur bekle, süpür getireceğim bayağı. Şunları boşaltayım.
Topla getir sülfürleri.
Alt katı direkt boşaltıyorum mermileri. Üstümü full boşaltıyorum hatta şu an.
Tamam. Patlayıcı takayım bakayım ne kadar şey yapacak etki diye.
Kazmaları şey yapmıyorum. Oha mermilere bak şu an var ya. Abi efsane ya. Vallahi. Yatak atayım mı oraya ben bir tane?
Herhalde patlayıcı mermiyle açacak.
Abi olmadı şimdi. Biz devam edelim buraya. Bunda. Full şey heli düşürürüz oldu mu? Hani kalan evleri şey yaparız. Oradayım abi.
Olur. Bura ne lan? Zeminiymiş lan buraya evin. En alta saklamış bir de.
Yani itemlere ulaştık mı şu an? Full. Getirmiyorum o zaman burada. Şey.
He?
Getirmiyorum o zaman küpleri.
Yok yok o ee, şey.
Kaç K getireyim? Full hepsini getiriyorum.
Bu, burada bir chest daha mı var lan? He, mermi var, gerçek kafalık falan var. Aha kazma kaynıyor bura. Kırmaya devam. Ya şey getir ya. iki K erimiş varsa getir. Yeterli iki K.
Ne yapacağız ki?
He?
Ne yapacağız? Ne yapacağız ki onlara?
Bakayım da şurası var. Bura ne ki acaba? Burada bir şey.
Kazma mı gerekiyor?
Burada bir şey yoktur ya. Hesaplıyorum da. Burada metal var. Kömür var. Metal var. Ulan kömüre hayatımda bu kadar sevinmemiştim ya.
Oğlum. Aynen he. Şu an ben direkt mermilere çok sevindim. Hep full ele düşüreceğiz ya. A K de çıktı, L R de çıktı bir sürü. A K'leri sen aldın ama.
Ya son bir chest odası var herhalde. O da burada.
O da ma şey taş falan hani kükürt falan.
Ters ters kırılacak bir yer. Hiçbir şey getirme istersen çıkmadıysa.
Yo, şu an çıkıyorum.
Tamam gel ya da ya. Basarız olmazsa. Belki lazım olur. Bir şey görürüz.
Full. Abi süpürge artık gerekmiyor zaten. Full şeye bas. Patlayıcı şeye mermiye. Heliye patlayıcı sıkarız. Aynı sen
Yok be, o kadar mermimiz var.
şey.
Ha tamam. Oha şırıngalara bak abi.
Of bir kasa.
Oo kumaş. Oha süpür. Çık abi çık, süpüre bak. Allah aşkına süpüre bak abi. En en şeydeki şey, en dipteki.
Uuu yağı kes.
Sen şeye bak, şeye bak, süpüre bak.
Uf oy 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 oy. Titredi. <laughs> E Q da var lan.
Ha.
Uuu.
Hissettim beni Necmettin.
<laughs> Bu ne oğlum?
Ben buna çıkamıyorum abi. Ben şey yapsana. Şöyle zemin koysana bir tane.
Oğlum bunlar ne lan? Bunlar
Adamlar serverda şey yapmış bildiğin. Şuraya zemin. Şuraya şuraya. Bak alta bak.
nere?
Heyecandan sen ne düştün abi.
Ah.
Eyvallah.
Abi o malzeme ne öyle ya?
Hmm.
Atıyorum buradakileri yere.
At abi. Çikolata yakıtları almaya gerek yok zaten. Şu anlık bizim için sülfürler. Yüklenelim mi abi?
Hmm. H Q göğüslüğü atayım mı ya?
At abi ya. Dolu zaten evde.
Ee, bu şu kazmaları sallıyorum.
Metalleri yere atıyorum o zaman.
Şey, hmm, kömürleri atma da şu sülfürleri dönüştürerek gidelim.
Aa, tamam bekle abi o zaman.
İyi malzeme çıktı ya. Hayvan gibi şey yapıyorsun.
Hı hı.
Bakayım.
İyi ki demişim değil mi abi buraya?
Silahlara bakar mısın arkadaş?
iki yüz tane barut bastım. Kömürleri alayım yine.
Hayvan gibi hayvan.
Oha abi içini mi çektin, ne yaptın?
Bu item nedir arkadaş?
Tamam. Barutları bastım hepsini.
Bütün S V'nin item buraya mı gelmiş? Ne olmuş?
Setleri de almaya gerek yok abi.
At oradakileri ya.
Dandik zaten hepsi.
Baruta abanıyoruz şu an.
Ben bu arada bandım zaten. <clears throat> Mermileri falan aldım şu an. Şu gereksizleri atıyorum ya. Düşük kalite yakıt almaya gerek yok abi. Kumaş da attım. Ev kumaş dolu zaten.
Kömür en alttaydı değil mi?
Kömürleri ben full board'a dönüştürdüm. Şimdi nereye gelecek zaten?
Oh.
Mis ya mis vallahi.
Gacırt.
Şurada şurada ne var abi acaba?
Gacırt.
Aynen öyle. Şırınga zaten alacağız tabii ki de. Şırıngayı bırakmak olmaz. Oha boardları sen mi şey verdin koydun abi oraya?
Hmm, alacağım.
Şu A K'yi alayım ben de.
Şimdi abi keşke raid base yapsaydık be. <clears throat> Değil mi abi?
Yok be, o kadar da şey değil yani, mühim değil. Şimdi aga.
Silahları atıyorum yere. At.
Mermileri var mı onların?
Ya bir şey olmaz. Ev mermi dolu abi. Server bırakacağız, sen mermi var mı diyorsun abi. Bolt alırım tabii ki. Bolt hayatta atmam.
Önemli silahları al ya.
Tam sana hepsini attım zaten. Attım yere. Bileğik bir adamları verdik be abi.
Heh. Thompson'ı niye attın?
Thompson şey demiyor ki abi. Roket atarı al da. Çıksana abi.
Onu şuraya bak lan.
<laughs> Oha yerde sürgülü tüfek var. Nerede isim gözüktü?
Thompson'ları atmasak ya. Thompson'larla takılırdık aslında.
Yok abi be.
Lan barut atıyorum yere, dur. Ananı satayım. Dur lan, neyi atacağım? Şırıngayı at.
Ev şırınga doldu. Yok ev değil. Aslında bu evi alırdık biliyor musun abi? Kapıları sana patlasaydık da öyle olmazdı ki ya. Üstünü kapatalım bari diyeceğim. Büyük dolabını bulamadık hala. Roket atarı alsana abi.
Yok ya, adam aşağıdan girer alır. Oh yeah man. Şırınga kaynıyor. Bir daha mı gelsek, ne yapsak?
Öyle olacak tabii abi. Bir daha geleceğiz. Hadi gel gidelim. Hemen. Sen buraya bir tane yapı yap.
H Q'ya bak arkadaş.
Bir daha gelip geleceğiz abi. Diyeyim de baştan. Bu kadar eşyayı ben bırakmam. Metalleri atıyorum abi erimişleri yere.
Şey basarız da patlayıcı basarız.
A- al abi o zaman.
Kalsın, dönüşte hallederiz ya. Ben şu an önemlileri aldım.
Patlayıcı ne istiyor bir saniye. Patlayıcı bastım ben de.
Haydi gel.
E, üstüm dolu. Üstüm dolu. Dur, patlayıcı şey olacak. At gitsin şunu. Hadi abi geleceğiz bir daha.
Aa, aslında ben de patlayıcıyı çevirebilirim. Tam metal alayım dur.
Hadi abi çok. Adam oyuna girdi. Vallahi bir tanesi oyuna girdi.
Girsin ya.
Cuma. Ama bu serverda değil o Cuma. Neyse tamam hadi. Hadi abi gidelim.
Patlayıcıya çevireyim dur. Tam barutu bir full şeye çevirdim. Hadi gidelim. Haydi.
Bir şey diyeceğim. İki kasa şırınga mı var şimdi burada?
Herhalde gel.
Aynen öyle.
Üstümüze sıfırlar gelir.
Yürü. Öyle olacak zaten ya. Adamlar gelmesin almasın abi. Yıkalım o yüzden.
Haydi. Şırıngaları çekiyorum.
Aa aşağıda da şırınga varmış abi bir sürü. Ben metalleri atayım bunları da. Bak biraz kalmış yani. Ders olsun strike'lara. Bizimle ittifak olamayacaklarını anlasınlar.
<laughs>
İtemleri yaratıyorum ne varsa artık.
Oo, burada yaylar maylar var.
Hani?
Dişliler var. Üf, bunları al istersen.
Alacağım abi. Sen
Tüfek gövdesi. Yay. Aha o kameraları mamera taret basar sana.
şimdi onlar gerek yok abi.
Yayı al. Tüfek gövdesini al.
Aldım onu. Dik sesim almaya gerek var mı? Yok. Var mı abi?
Yok, dikiş setini geç.
Atıyorum o zaman.
Kamera, laptop.
Tekne çöpü.
Yok.
Tamam bunlar da yok o zaman. Metal bıçak ağızlarını dişleri alıyorum.
Dişliyi al.
Tamam gerisini at.
Metal bıçak yirmili varsa bir tane al.
Nereye at, attım onu ya. Karıştı o. Neyse bir şey olmaz.
Evini patlattığımız adam diyor ki üç konserve bombam var. <laughs> Söyleyin de evinizi patlatayım. <laughs>
<laughs> Abi bekle konuşacağım adamlarla. Adam bize geleyim mi? Sıkıntı yok dedi.
İyi malzememiz oldu ya. Hayvan gibi şey oldu. Hayvan gibi şey oldu. Burada ne var? Dur bir yol ver bakayım. Abi fırınlarda da var sülfür mülfür.
Evet.
Ay titretti. Kapılarımızı da takalım. Efsi olduk ya. Bir de evin şu fake olayını bir çöz. Evet gençler, raidimizi attık. E, malzemeleri eve koyduk. Biraz önce de gösterdim size. Şimdi bir de şu yeni taret gelmiş. Bu evin içi taret dolu gençler. Şurada bak bir, iki, üç, dört. Ondan sonra
on tane.
bir gösterebilsem. Aha. beş, altı bakın. Tak tak yedi, sekiz. Aşağılar. Bunun arkası dokuz. Merdiven on. Onun sonunda altında da var. Onu da göstereyim size.
Diğer evde de var bayağı.
Burada da var. Diğer evde de var. Dışarıda da var. Çatıda da var. Biz buraya takılmalık girmiştik. Admin yardım olduğunu öğrendik gençler. Ee, burayı bırakıyoruz. Ee, belki geliriz diye taret koyuyorum yine de. Şimdi şu yeni gelen e, pompalı tareti var gençler. Şunu bir test ediyoruz sizinle. Ee, bir arkadaşımızın üstünde. Eğer yetkili mi onu ben de bilmiyorum. Langurt diye bana da geçirebilir şu an. Bir deneyeceğim abi. Şuraya koyuyorum. Neye göre ateş ediyor bu?
Abi bunun içine koyayım, sıksın önüne geleni. Ya abi bu ateş etmiyor.
Nasıl?
Bu ne abi bunun ismi? Kurduk ama bunu. Neymiş? Shotgun trap diyor abi bu.
Boş ver ya.
Bu sanırım düzenek gibi bir şey ya bu.
Saçma zaten ya. Belli.
İçine pompalı mermisi koyuyor mu almıyor. Ne kadar saçma. Yeşil mermi mi alıyor acaba? Dur bakayım.
Olabilir.
Yeşil mermi basayım bir tane. Şunlar iptal.
Fert abi geldi.
Vur bana. Kapıya da konabilir. Bak şuraya koyayım bir tane de.
Fert abi öldü mü oyunda?
Hangi Ferhat? Abi bu nasıl bir düzenektir gençler? Şunu bana bir açıklayın. Bir dakika abi. Şurada bir taş olacaktı. Nerede o taşlar? Hayır. Şey de almıyor içine. Normal mermi mi alıyor la acaba? Şundan bir deneyeyim. Şunların içinde mermi var mı? Var. Şunu da boşaltayım. Yo, hiçbir türlü mermi almıyor bu. Bu acayip bir şey gençler. Olmadı artık. Bunu deneyemedik.
Boktan bir şey ya.
Gördün mü sen bunu?
Ha,
Ateş etmesini. Neye göre ateş ediyor bu? Düzenek bu.
bilmiyorum ki. Biz onu ateş ede ateşleyemedik ki zaten. Biz onu kurmuştuk zaten diğer evde.
Hayır bu düzenek gibi bir şey ya. Baksana. Diyor trap işte movement, ay, hareket eden door kapı falan diyor. Kapıyı açınca ateş diyor herhalde. Ama içine hiçbir şey almıyor.
Ya saçma.
Evet gençler, ee, takılmalık S V'de oyunumuz bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ee, diğer serilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanala abone değilseniz abone olarak da ailemize katılabilirsiniz.
Like atın, like like.
Evet gençler, beğenilere de abone olun, like'lara. Görüşmek üzere, hoşça kalın.